Sorum olacak. Rafi Yadeyn ifadesi İslam'da ne anlama geliyor?
Buyurun.
Bize bunu açıklayabilir misiniz efendim?
Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi biz namaza girerken Allahu Ekber diyerek namaza giriyoruz ve namazı namaza başlıyoruz. Buna e, tekbiri tahrime denilir. Yani dünya ile alakamız kesilmiş olur. Diğer kelimelerle dünya bize haram olmuş oluyor. Tahrim bu demektir. Ve bizim yalnız Allah ile alakamız kurulmuş oluyor. Yüce Rabbimize karşı dua ediyoruz. Onun ibadetini yapıyoruz. Ona e, duada bulunuyoruz ve her şey ondan istiyoruz. Bu demektir. Dünya ile bizim alakamız kalmıyor. Şimdi bunu yaparken e, Hazreti Resulullah'ın buyurduğu gibi ellerimizi omuzlarımızın hizasına ve başka bir rivayete göre kulaklarımızın uçlarına kadar yükseltiyoruz ellerimizi. Buna raf'i yeden denilir. Her iki eli kaldırmak. Fakat yalnız bu demek burada iş bitmiyor. Bazı cemaat, Müslüman öyle cemaatler var ki onlar diyorlar ki tekbire tahmir, tahrime de herkes kabul ediyor rafiyeden, fakat e, rükudan kalkarken de yine aynı şekilde yapmalıyız. Secdeden kalkarken de aynı şey yap, aynı şekilde yapmalıyız. Ve her seferinde her ne zaman Allahu Ekber desek ellerimizi kulaklarımızın yahut omuzlarımızın hizasına kadar yükseltmeliyiz. Buna raf'i yeden denilir. Şimdi Hazreti Resulullah'ın sünnet-i seniyesi bu konuda nasıl idi? Tabii ki e, Sahih-i Buhari'de ben de baktım. Orada bütün hadisler raf'i yeden konusundadır. Yani eğer o hadislere bakarsak Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem her e, defa Allahu Ekber dediği zaman ellerini kaldırmıştır. Fakat şimdi iyi bakmak lazım. Hazreti İmam Buhari bir peygamber değildi. Ona saygımız sonsuzdur. İmam diyoruz biz ona. Ehl, muhaddislerin imamıdır o. Ve onun eseri, onun sahihi bütün hadis kitapların en seçkini sayılıyor. En doğrusu sayılıyor. O manada biz ona saygı gösteriyoruz. Fakat yine de o bir peygamber değil, o bir insan. Ola ki o yalnız raf'i yedeyn ile ilgili hadisleri almıştır. Çünkü kendisinin eğilimi bu tarafa olduğu için o hadisleri toplamıştır, derlemiştir ve Resulullah'ın raf'i yeden yapmadığı hadisleri almamıştır kendi eserine.
Olabilir ve onun delili var. Delil ne? Diğer Kütüb-i Sitte'den yahut Sihah-i Sitte'den diğer bazı hadis kitapları var. Orada Hazreti Resulullah'ın bu rafiyeden yapmadığı zikredilmiştir. Yani bir defa namaza girerken Allahu Ekber demiştir ve ondan sonra hiçbir zaman ellerini kaldırmamıştır. Mesela Sünen Abi Davud'da öyle hadisler var. Sünen-i Tirmizi'de var. Sünen-i Davud'da mesela kaç tane numara vereyim? yedi yüz kırk sekiz, yedi yüz elli, yedi yüz elli iki. Sünen-i Tirmizi'de iki yüz kırk, iki yüz elli yedi. Hazret Abdullah bin Mesud radıyallahu anh'ın rivayeti vardır. Aynı şekilde Hazreti Bera bin Azib radıyallahu anh'ın da rivayeti vardır. Ee, şimdi aynı şekilde Sünen-i Nisai, bu da Sihah-i Sitte'dendir yahut Kutub-i Sitte'dendir. Orada hadis no sekiz yüz seksen ikide zikredilmiştir. Resulullah tekbiri tahrime, yani namaza girerken Allahu Ekber dediği zaman ellerini kaldırmıştır. Fakat ondan sonra hiçbir zaman ellerini kaldırmamıştır. Bu ne gösteriyor? Gösteriyor ki Hazreti Resulullah başlangıçta belki de onu yapmış olabilir. Yahut yapmıştır. Fakat yuhazu minen nebiyye al-aharu fal-aharu. Resulullah Allah'ın peygamberidir. Kendisinin amelinden sonradaki amele göre amel edilir. O benimsenir. İlk yaptığı terk edilir. Hazreti Resulullah başlangıçta yapmış olabilir. Fakat daha sonra kendisi bize şunu göstermiştir ki her sefer el kaldırmak önemli değil, hatta kaldırmayın. Ve kendisi de ellerini kaldırmamıştır. Onun için biz de ona göre amel ediyoruz. Fakat dahası var. Bazı cemaatler var ki tamam yalnız el kaldırmakla kalmayıp orada ellerini tutuyorlar ve Allah'a dua etmeye başlıyorlar. Nasıl ki insan namaz dışında da dua ederken ellerini yere yükseltiyor, her iki elini birleştirerek ve Allah'a dua ediyor. Namazın içinde de aynı şekilde dua ediyorlar Allahu Teala'ya. Bunun hiçbir zikri yoktur. Bir hadiste bir zikredilmemiştir. Nereden çıkardılarsa çıkardılar. İşte maalesef bu gibi ihtilaflar yüzünden bizim ümmetimiz nerede nereye vardı. Aynı şekilde bu e, el kaldırmak meselesi ref'iyeden aynı e, meselelerden birisidir. Ümmet arasında birlik olsun ne fark eder? Niye kaldırıyorsunuz ellerinizi? Kaldırmayın. Fakat Hazreti Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam bir uygulaması daha vardır.
Hazreti Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam diyor ki bu gibi küçük konularda fazla üzerine varmayın. Eğer birisi istiyorsa Hazreti Resulullah yapmıştır, o da inat ediyorsa tamam bırakın onu yapsın. Bize ne? Onun günahı yoktur. Eğer iyi niyetle yaparsa, eğer iyi niyetle benim efendim yaptı ben de yapayım diyerek o yapıyorsa yapsın. Fakat siz ona sen kafir oldun, sen dinden çıktın, sen senin e, işlerin günahtır filan demeyin ona asla. Musamaha gösterin. Hazreti Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın e, talimatı böyledir ve Hazreti Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam zamanında e, anlatıyorlar. Mesela şimdi el nerede bağlanacak? Göğüs üzerinde mi? Yahut daha alta mı? Hazreti Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın zamanında her çeşit insan vardı. Çünkü değişik cemaatlerden geldiler. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'a iman ettiler. Fakat eski alışkanlıklarını bırakamadılar. Kimisi göğüs üzerinde el bağlıyordu, kimisi daha alta el bağlıyordu. Ve kimse ona sen e, e, kötü yapıyorsun, senin namazın olmadı, hiç kimse ona demiyordu. Mani olmuyordu. Demek ki bu gibi küçük küçük fıkhi meselelerde kafirlik fetvasını vermek, bu ümmeti bozmak demektir. Ümmet zaten bölündükçe bölündü. Daha fazla onları bölmeye ne gerek vardır? Lütfen ondan vazgeçelim. Hazreti Resulullah başlangıçta yapmıştır. Sahih Buhari'de zikredildiği gibi. Fakat diğer ben kaç tane isim söyledim. Sünen-i Ebi Davud, Sünen-i Tirmizi, Sünen-i Nisai. Üç hadis kitabın ismini söyledim ve numaralarını da söyledim. Orada zikredildiği gibi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ref-i yedeni daha sonra terk etmiştir. Yani namaza girerken tabii ki ellerini kaldırmıştır ve ondan sonra hiçbir yerde e, ellerini kaldırmamıştır. Ahmediye cemaatinin uygulaması da buna göredir.
Evet. Teşekkür ederim efendim. Zaten e, e, dua etmek, eğer ki namazda dua etmek gaye ise namazın kendisi dua. Aynı zamanda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz müminin miracı e, namazdır. Secde, secdede daha makbul olacağını ifade etmiş bizlere, değil mi efendim?
Tabi tabi. Hazreti Resulullah diyor ki insan secdedeyken Allah'a en yakın oluyor. فَاَكْسِرُ dua. Secdede namazlarınızı çoğaltın. Yani çokça dua edin secdedeyken. Ve orada dua etmek tabi Resulullah'ın emridir. Fakat ellerini kaldırarak dua edin. Mesela e, Rükudan kalkıyorlar. Samiallahu limen hamida, ondan sonra duruyorlar ve ellerini kaldırıyorlar ve dua etmeye başlıyorlar. Öyle bir uygulama yoktur.
Evet. Evet.
Resulullah yapmadıysa biz de ondan uzak duralım.
Evet. Ayrıca e, Sayın e, e, Mürebbi Sahip, e, Seyyidina Hazreti Mirza Gulam Ahmet Aleyhisselam bu namazdaki dua konusunda bize bir tavsiyesi var. Kendi ana dilinizle dua ediniz namazda diyor. E, onu biraz açıklar mısınız?
Şimdi e, çok güzel. E, şimdi bizim fıkıh bilginlerimize göre, bugünkü fıkıh bilginlerimize göre namazda Arapça dışında bir kelime kullanmakla namaz bozulur. Farsça, Urduca, İngilizce, Almanca, Türkçe herhangi bir kelime kullanmak caiz değil. Asla haramdır diyorlar. Ve birisi bunu yaparsa onun namazı bozulur. Fakat Hazreti Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam diyor ki Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bize emrediyor, secdedeyken Allah'a en yakınsınız ve orada çokça dua edin. Aksır dua. Şimdi bir insan Arapça bilmiyorsa yahut Kur'an ve hadislerin, Kur'an'ın ayet zaten duası orada okunamaz. O başka bir yerde açıklanmıştır. Çünkü Allah'ın kelamıdır ve secde bir tezerru, alçak gönüllülük şeklidir. Orada Allah-u Teala'nın yüksek kelamı okumak caiz değil. Ve Resulullah'ın sünnet-i seniyesindeki hadisleri de orada okumak uygun değil. Ve adam eğer Arap dili Arapça değil ise ana dili peki nasıl duasını çoğaltsın? Tabii ki ana diliyle dua ettiği zaman orada e, onun duası çok olabilir. Ve Hazreti Mesih Maud Aleyhisselam diyor ki bir insan eğer anlamını bilmiyorsa, bir papağan gibi kelimeleri tekrar ediyorsa onun kalbinden huşu çıkamaz, huşu olamaz orada. Orada ağlayarak Allah-u Teala'ya dua etmesi mümkün değil. Allah-u Teala'nın önünde huşu ile dua etmek için o kelimeleri anlaması lazım. Ve anlamak için en uygun olan onun kendi ana diliyle dua etmektir. Türk olan Türkçe'de dua edecek, Fars olan İran dilinde dua edecek, İngiliz İngilizce'de dua edecek, Alman olan Almanca'da dua edecek secdedeyken. Ve onda bir hiçbir bahis yoktur ve Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam bunu basa basa söylemiştir.
Evet.